Hello, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Hayatınızda beni ilk defa gördüyseniz diye söylüyorum. İsmim Melisa Kıran. Hip hop dansçısıyım. Dans ediyorum. Bu ve bunun gibi çekeceğim bir sürü videoda da hip hop kültürünü size birazcık anlatmak istedim. Hip hop dansı ediyoruz, okey, ama hip hop nereden gelmiş? Tarihi neymiş? Kimler hip hop oluşturmuş? Bugün ne durumda? Biz bunun neresindeyiz? Bu tarz şeyler hakkında e, bilgi vermek istiyorum. Bu yüzden bu tarz videolar çekeceğim. Kanalımda dans videoları, dans tutorial'ları, dansla ilgili bir sürü şeyler, bir sürü şeyler bulabilirsiniz. Her video yüklediğimde haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoları beğenirseniz ve devamını isterseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. O zaman let's go. Küçük oradan geçiş yapacağım. İlk durağımız bin dokuz yüz yetmiş üç yılı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında dünyada neler oluyordu? Nasıl bir yerdi dünya? Mesela New York'ta ilk cep telefonu görüşmesi yapılıyordu. Elvis Presley Hawaii'de bir milyar insana uydu televizyondan konser veriyordu. Godfather filmi Oscar ödüllerinden en iyi film ödülünü alıyordu. Dünya bir yana, peki Türkiye'de neler oluyordu? Türkiye'de ise, Türkiye'de müzik denince akla gelen tabii ki de o iki isim kim? O iki isim doğdu. Hande Yener ve Killa Hakan. Bütün bunlar olurken bin dokuz yüz yetmiş üçte Amerika Bronx'ta bin beş yüz yirmi Sedgwick Bulvarı'nda ise hip hop doğuyordu. Nasıl mı? Kool Herc diye bir adam var. Bir D J ve adam dönemin en iyisi. Adam efsane. Yani adam sürekli kendini geliştirmeye çalışıyor, sürekli deneyler yapıyor, sürekli bir partiyi nasıl daha iyi yapabilirim diye düşünüyor. Yani adam onların deyimiyle party booster. Yani nerede parti orada Herc. Öyle diyebiliriz. Peki bu adam niye bu kadar efsane ya da niye bu kadar biliniyor? Diğerlerinden neyi farklı yapıyor? Şöyle iki tane kayıt kullanıyor. Bu iki kaydın enstrümantal breaklerini loop'a sokmayı deniyor ve bu şekilde yeni şeyler keşfediyor. Enstrümantal breaklerini loop'a sokmak ne demek? Bir müzik düşünün. Müzikte bir sözlü kısımlar vardır, bir de söz olmayan kısımlar vardır. Söz olmayan kısımları enstrümantal kısımları denir. İşte bu enstrümantal break kısımlarını sürekli döngüye soktuğunda yeni bir şeyler keşfediyor. Ve bunları böyle kayıt odasında falan yapmıyor. Bunları bayağı apartmanda yapıyor ve mesela bunları yaparken de camını açık bırakıyor. Bu müziği duyan birçok kişinin hani böyle arkadaşlarıyla takılmaya falan evinin önüne geldiğini görüyor. Ve o zaman anlıyor ki something is coming soon. D J Kool Herc'ün iki kayıt kullandığından bahsetmiştim. Bu ikisi D J Kool Herc'ün favori müzikleri olsun. Bu iki kaydın da break kısımlarını birbiriyle mixliyor. Buna da Merry Go Round deniyor. Okey. İki tane kayıt kullandı. Yeni güzel müzikler keşfetti. Ama hem iki kayıtla uğraşacak hem o an işte partiyi uplamaya çalışacak, partideki işi üstlenebileceğinden çok zor. O zaman D J Kool Herc'ün aklına şöyle bir şey geliyor. Bir tane arkadaşını arıyor. Diyor ki moruk diyor, yarınki partide işte ben tek başıma hepsini yapamıyorum. Sen gelip en azından insanları hype'lamayı hani üstlenir misin? Bana yardımcı olur musun? Diyor. Aradığı arkadaşı da Coke La Rock bu arada. Diyor ki of course. D J Kool Herc'ün partiyi hype'laması için aradığı bu kişi Coke La Rock. Coke La Rock hip hop tarihindeki ilk M C olarak geçiyor. M C kim? E, partilerde mikrofonu eline alıp kalabalığı hype'layan kişiye M C denir. Açılımı da Master of Ceremony. D J Kool Herc'ün yaptığı partiler en kalabalık partiler. Bir parti yapsın hemen herkes gidiyor çünkü yani gidersin. Ben de orada olsam, ben de orada yaşasam ben de giderdim. Bir sürü insan geliyor, kalabalık bir ortam var. Yani en popüler partiler D J Kool Herc'ün partileri. Ama buraya gelen insanlar sadece böyle bir hani et yığını olarak değil de gerçekten yetenekli ve ileride bir kültürü oluşturacak aslında çekirdek kitle. İlham alan yetenekli insanlardan oluşuyor bu kalabalık. Ve hep beraber zamanla yepyeni bir kültürün ortaya çıkmasına sebep oluyorlar aslında. D J Kool Herc çok iyi dedik, efsane dedik, müthiş dedik, hani en kalabalık onun partisi dedik ama tabii ki de o dönemde başka bir sürü çok iyi D J var. Bunlardan bir tanesi Grandmaster Flash. Grandmaster Flash D J Kool Herc'ün kullandığı teknikleri biraz daha geliştirerek ve mükemmelleştirerek kullanmaya devam ediyor. Ve bu şekilde mahallelerde, partilerde kendi ismini daha da popülerleştiriyor zamanla. Grandmaster Flash'in bir de koruması altında olan daha yaşça küçük bir kardeşimiz var. Onun ismi de Grandmaster Theodore. Grandmaster Theodore da scratching tekniğini ortaya çıkartıyor. Yanlışlıkla da olsa çıkartıyor ortaya. Çok önemli bir insandan daha bahsetmem gerekiyor tam bu noktada. Onun da ismi Afrika Bambaataa. Afrika Bambaataa çok ünlü bir çetenin, en büyük çetenin en korkulan lideri. Bu çetenin ismi de Black Spades ama çok fazla çete detaylarına girmek istemiyorum. Çünkü bir sonraki videomun konusu aslında buradan başlıyor olacak. Aslında Afrika Bambaataa da bir D J bu arada. Umarım bu arada isimlerini yanlış okumuyorum. Yanlış okuyorsam lütfen beni düzeltin. Afrika Bambaataa'nın yaptığı müzikler daha böyle weird müzikler. Yani daha kapalı. Mesela inanılmaz yüksek ses kullanıyor müziklerinde.
Party people.
Party people.
Weird. Ama yine de yine eşi benzeri olmadığı söyleniyor o dönemlerde. Ve Afrika Bambaataa bir çete lideri olarak kendisini takip eden insanlara daha az şiddet içeren yöntemlerle kendileri ifade etmeleri gerektiğini söylüyor. O dönemde çeteler çok yaygın. İnsanlar kendilerini bireysel olarak ifade etmek yerine bir grup kurup o şekilde ifade etmeyi tercih ediyorlar. Ve Afrika Bambaataa da bu oluşan yeni hip hop'un aslında farkında ve mümkün olduğunca bu tarafa doğru yönlendirmeye çalışıyor insanları. Gang culture'ın, battle olayının hip hop'la ilişkisi ne? Ya da bu çetelerin oluşumunun hip hop'la etkileşimi nedir? Bu çeteler hip hop'un oluşumunda hangi bölümlerde, nerelerde rol alıyor? Bunların hepsi ikinci videomun konusu olacak ve ikinci videoda da hip hop'un tarihini, kültürünü size anlatmaya devam edeceğim. Ama bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hip hop'la ilgili öğrenmek istediğiniz bir şeyler olursa lütfen yorumlara yazın. Bildiğim bir şeyse cevap veririm, bilmediğim bir şeyse beraber öğrenmiş oluruz. Bu seriyi devam ettirmeyi planlıyorum. Her video yüklediğimde eğer haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
The way you look.